Ben seni farklı sevdim. Benim farkım nedir bilir misin? Ne endamın, ne şanın, ne mevkin servetin, ne de markalı parfümün. Bunların hepsi onlara hoş, bana boş gelir. Onlar seni görerek sever, bense seni görmeden sevdim, hissettim.
Gelsen hemen.
Sen onlarda bahardın, bense çölde gezen bedevi. Ben seni çölün kuraklığında sevdim. Gönlüme hasret yağmurları yağdığında, umut tohumları yeşerttin, yeniden filizlendim.
Sen yokken
Ben okuma yazma bilmem, seninle şiir oldum.
Haber
Kalemle tanıştım, ikra ile okudum.
Çok özledim.
Harf alfabemde Elif oldun, Sim oldun.
Seni.
Gün geldi vav oldun.
Bile.
Yüreğimde sen benim şükrüm. Gün geldi hamdım oldun.
Çok
Sen benim dualarımda Rabbimden istediğim oldun. Sen benim günahım ya da imtihanımdın. Ben seni nefsim için sevmedim. Bunlar gelip geçici. Ben seni baki hayat için sevdim. Ben seni farklı sevdim. Sessiz ve usulca. Ne dilim ismini zikretti, ne de gözlerim gözlerine baktı. Dokunmadı ellerim ellerine, yük olmadı sevdam omuzlarına. Ben taşıdım sevdanın yükünü yüreğimde. Ağır gelmesin sevdam diye ben seni farklı sevdim. Gülüşünü sevdim. Gözlerindeki hüznü, göz kenarındaki çizgileri sevdim. Onlar da yaşanmışların izleri vardı. Okumayı bilmezler. Ben onları okudum. Yüreğindeki cömertliği sevdim. Ben sevemedim kimseyi. Sevmeyi sende öğrendim. İlk adım atışım sana. Bana cesareti veren sen oldun. Ben seni mavilerde sevdim. Bazen kuş oldum gökyüzünde, uçmayı öğrettin. Bazen deniz oldun, gönüllerimin diline. Fırtınaya kasırgayı sende yaşadım. Alabora olmasa da yüreğim, ben senin limanında huzuru buldum. Gözlerimin maviliğinde hayaline daldım. Ben seni mavim diye sevdim.
Ben seni incitmeden sevdim.
Gönder.
Kendimi kıra kıra, içimdeki kor ateşi yaka yaka, yağmurları gözlerimden akıta akıta, zarar ziyan kendime. Bu sevdanın hasatı hasret olsa da ben seni çok farklı sevdim.
Yakışan seni
Sen bunu anlamasan da, karşılık beklemeden,
özledim
kalbimde rüzgarların beni savursa da ben o rüzgarda savurmayı seçtim.
yakışan özledim.